Herkese merhaba, ben Ezgi.
Merhaba, ben Vedat.
Hepiniz Dünya Benim'e hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda da bahsettiğimiz gibi karavan turumuzun sonunda British Columbia eyaletine geldik. Şimdi de Aralık sonuna kadar kalacağımız yeni mahallemizdeyiz.
Bu hafta size yeni mahallemizi böyle gezdirmek, tanıtmak istedik.
Evet.
Vancouver Island'dayız. Victoria şehrine ait bir bağlı Pedder Bay'deyiz. Yani Pedder Koyu'ndayız.
Pedder Koyu'ndayız. Victoria bu arada British Columbia'nın başkenti. Onu da ilerleyen videolarımızda sizlere tanıtacağız zaten.
Evet. Evet, yani Vancouver şehrinin karşısında ada yer alıyor boylamasına.
Evet.
Oradayız.
Yani burası bir karavan kampı. Pedder Bay, RV Resort ve Marina diye geçiyor. Sezonluk da kalabildiğiniz, yani hem günlük hem haftalık hem aylık, 6 aylık vesaire kalabildiğiniz uzun süreli bir karavan kampı.
Biz de ilk defa böyle uzun dönem kalınan bir yeri tecrübe ediyoruz açıkçası.
Evet. Evet. Yani
Özel bir kamp alanı, özel işletilen bir kamp alanı.
çok şirin bir yer, çok hoşumuza gitti. O yüzden biraz da sizlerle paylaşmak istedik. Pasifik Okyanusu'nun kıyısındayız artık. Burası da Pasifik Okyanusu'ndan içeri girmiş bir koy.
Arkada gördüğünüz gibi marinası var.
Evet.
Burada işte insanların kendi denizcilik, balıkçılık daha doğrusu yaptıkları işte tekneleri var, yelkenliler var. Ayrıca isterseniz yine balıkçılık yapmak için de tekne de kiralayabiliyorsunuz. Öyle bir hizmet de veriyorlar.
Evet, istediğiniz zaman böyle hızlı bir eğitim verip kiraladığınız tekneyle sizi çıkarıyorlar. Marina da yani küçük ama çok şirin. Benim çok hoşuma gidiyor. Hatta kızımla yürüyüşe gidiyoruz orada. Böyle güzel oluyor. Hem teknelerin arasında geziyorsunuz hem de deniz hayvanlarını görüyorsunuz.
Evet, burada yeni tanıştığımız arkadaşlarımız var. Yani kızımın arkadaşları var.
Evet.
Bir tanesi deniz aslanı olarak geçiyor.
Evet. Bir tanesi susamuru.
Susamurunu çekemedik ama deniz aslanı çektik bir tane.
Evet.
Onu paylaşırız.
Hatta bir balıkçı besliyordu bir tanesini. Ben de gittim yanlarına. Bana da balık verdi. Balıkla besledim fakat Vedat maalesef <laughs> çekemedi.
Yani o an evet çekmeyi basmamışım. <laughs> Evet.
<laughs> Dolayısıyla evet, o güzel anıyı yakalayamadık ama eğlenceliydi, güzeldi.
Kayda basmamışım. Evet. Çok o anlamda güzel. Aşağıda bir de bir kafesi var.
Hı hı.
Yine oturup böyle sıcak bir şeyler içebildiğiniz veya sandviç falan yiyebildiğiniz.
Evet.
Onun dışında balıkçılıkla ilgili malzemeler de satıyorlar. Kampçılıkla, balıkçılıkla ilgili.
Güzel yani hani genel komple tesis olarak güzel bir tesis.
Evet. Şu an çekim yaptığımız yerde de piknik masaları var. Hava güzel olduğunda işte gelip yemeğinizi yiyip bir şeyler içip ya da öyle sadece etrafı izlemeye de gelebilirsiniz. Bir de en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi de iki tarafı da ağaçlarla çevrili, böyle yüksek yüksek çam ağaçları vesaire var. Yani görsel olarak gerçekten çok güzel.
Evet, yani maviyle yeşilin böyle çok güzel buluştuğu bir nokta gerçekten.
Evet.
O anlamda doğa olarak çok güzel.
Evet.
Doğası çok güzelmiş.
Ki benim deniz kenarında, göl kenarında bir yerlerde, bir su kenarında yaşama hayalim vardı. Hayalimi az çok gerçekleştiriyorum. Bir de hava daha güzel <laughs> olsaydı bir yaz zamanı, bahar zamanı daha zevkli olabilir diye düşünüyorum.
Yani bilmiyorum, bir bahar geçişinde miyiz ama böyle 15 dakikada bir değişen bir havamız var şu anda.
Evet, yani sürekli yağmur yağıyor, sonra güneş açıyor falan. Yani girip çıkıyoruz, girip çıkıyoruz karavana biz de adam gibi çekim yapabilmek için.
Evet, onun dışında bahsetmemiz gereken karavan, yani karavan parkı olarak kullanılan alanda da 80 tane yer mevcut. 80 tane karavancıyı misafir edebiliyorlar.
Evet. Fiyattan da bahsedeyim merak edenler için. Şu anda kış tarifesindeyiz. Kış tarifesi galiba Ekim'le Nisan arasında. Aylık yaklaşık 1200-1300 dolar civarlarında değişiyor işte kamp yerinin lokasyonuna göre.
Evet, yani bazılarının çünkü tam arkası böyle şeye bakıyor, okyanusa bakıyor.
Su görüyor falan. Evet.
O yüzden onların fiyatları biraz daha yüksek. Biz böyle üç tarafı da kapalı bir yer tercih ettik. Güzel, memnunuz ama.
Evet.
Ayrıca bu Ezgi'nin söylediği fiyata işte sınırsız yani herhangi bir ekstra elektrik parası ödemiyoruz.
Aa, evet. Elektrik parası da ödemiyoruz, su parası da ödemiyoruz.
Evet.
Artı internet de var. Yani sınırsız internet var. Çok kötü de değil kalitesi açıkçası.
Evet.
Yani film, video vesaire izleyebiliyoruz işte.
Gayet, evet, gayet günlük hayatı döndürüyor yani internet olarak.
Aynen.
Hatta Starlink'i şu anda durdurduk. Evet.
Kullanmıyoruz, evet.
O anlamda güzel yani her şeyden memnun kaldık.
Evet. Şimdi başka söyleyeceğimiz bir şey yoksa kamp alanımızı gezelim. Kamp yerimizi gösterelim size.
Evet, mahalleyi gezdik sayılır. Şimdi de <laughs> evi gösterelim.
Evet.
Görüşmek üzere.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
Kamp yerimize geldik. 60 numaradayız. Gördüğünüz gibi üç tarafımız ağaçlarla çevrili. Böylece sağdaki ve soldaki hatta arkadaki komşularla birbirimizi görmüyoruz. Dolayısıyla camlarımız, perdelerimiz açıkken rahat rahat hareket edebiliyoruz. Arkada gördüğünüz gibi bir tane bankımız var. Maalesef sürekli yağmur yağdığı için kullanma şansımız olmadı ama güzel havalarda gerçekten keyifli oluyor oturmak. Ve bir tane de ateş yakmak için alan var. Üzerinde de ızgarası var. Onu temizleyip kullanabiliyorsunuz. Kamp yerinin güzelliklerinden bir tanesi de daha önce bahsetmiştik. Full hookup diye geçiyor. İhtiyacımız olan elektrik, su ve kirli su gideri için yer var. Dolayısıyla evde sahip olduğumuz sınırsız elektrik, su ve gider konforunu burada da yaşıyoruz. Vedat bir önceki videolarda bahsetmişti, işte bulaşık yıkamaktan hoşlanmıyorum çünkü işte her yerde gider bağlı olmuyor diye. Burada rahat rahat istediği kadar bulaşık yıkıyor evde. Çok mutluyuz. Arkada gelin size bu bağlantı yerlerini de göstereyim merak edenler için. Burası kirli su giderimiz. Hem tuvaletin siyah su dediğimiz hem de işte bulaşık, duş vesaire el yıkadığımız yerlerin gri su dediğimiz giderleri buradan çıkıyor. Burası sürekli bağlı fakat depo kapakları açık değil. İşte doldukça açıyoruz. Daha sonra kapatıyoruz. İçeride su biriksin ki ilaç attığımızda o ilaç etkisini göstersin, koku yapmasın diye. Bu arkada gördüğünüz su bağlantımız, gördüğünüz gibi bir tane basınç kontrol mekanizması var. Bir de su filtremiz var. Bu da işte sistemimize basıncın ihtiyacımız olandan yüksek gelip Sistemi çökertmemesi için kullanıyoruz. Ve son olarak da burada 30 amperlik bir elektrik bağlantımız var. Bu karavanın arkasındaki girişine giriyor. Suyun girişi de ön tarafta bir yerde. Kapalı, alttan bir delik var. Oradan giriyor. Dolayısıyla dışarıya açık bir yer değil. Bu üçünün olması gerçekten çok işimize geliyor. Çünkü dediğimiz gibi rahat rahat her şeyimizi yapıyoruz içeride. Kamp yerimizde gezdik. Bizden bugünlük bu kadar. Kapatmadan önce son bir şey daha söylemek istiyorum. İşte hem bu sağda solda yüksek yüksek ağaçlar var. Hem işte bizim kamp yerimizin kenarında ağaçlar var. Tek dezavantajı, şimdi artık kış geldiği için güneş daha dar açıyla geçtiği için maalesef güneşten daha az yararlanabiliyoruz bu yüksek ağaçlardan dolayı. Benim tek <laughs> söyleyeceğim olumsuz şey o.
Evet, yani güneş gerçekten erken biraz batıyor.
Evet.
O anlamda erken kararıyor. Ama yani sebebi de gerçekten ağaçlar çok yüksek.
Ağaçlar yani, evet.
Ağaçların arkasında kalıyor.
Etkisini biraz daha az görüyoruz güneşin. Onun dışında yani çok memnunuz.
Evet. Ontario'ya göre hani öyle de bir fark gördük. Açıkçası hani daha burası ağaçlık ve yüksek ağaçlı olduğu için, ama siz de diyeceksiniz ki bir önceki videoda işte tepeler boş diye <laughs> şey yapıyordunuz, şikayet ediyordunuz.
Evet.
Şimdi ağaçlardan şikayet ediyorsunuz.
Burası adanın yani faunası diyelim.
<laughs>
Burada yağmur çok fazla olduğu için yağmur ormanları fazla miktarda. Dolayısıyla buradaki ağaçlar yüksek. Bir sonraki videolardan bir tanesi bu Vancouver Adası ile ilgili olacak.
Evet.
Orada detaylı bahsederiz.
Evet. Videoyu lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.